Gidiyoruz.
Onur, gitsek iyi olacak.
Tamam tamam, çok bakışmayın. Songül Hanım. Şeytan görsün yüzlerini. Orkideyi alacağım. Anne, anne hayır, hayır.
Bana ne olduğunu biri anlatacak mı artık?
Ben bu kadına tahammül edemiyorum artık oğlum.
Anneciğim niye apar topar çıktık anlatır mısın?
Bu kadın kafayı yemiş var ya. Bu kadın artık delirmiş, ne dediğini bilmiyor.
Yeter bugüne kadar sustum ama buraya kadar. Bu neden sizlik canım? Sadece sizinle oturmak istediğimi kibarca söyledim diye hop oturup hop kalktı kadın.
Ne dedik sana?
Ha, bir kere şunu söyleyeyim, kesinlikle ayrı eve çıkmanızı asla istemiyor.
<laughs> Kibarca mı söyledi?
Bana bak Betül. Vallahi akraba makraba dinlemem. Parçalarım seni akbaba. Yeter senin ortalığı karıştırdığın canım. Allah Allah. Elti misin, mikser misin?
Kızım.
Yıldız lütfen.
Biz bunu son dakikada ortaya atmışız da.
Hayır biz atmadık, kardeşi attı.
Ben de aynen öyle söyledim. Sonra bırakın dedim, onların seçimi olsun dedim. Çocuklar karar versinler ayrı eve çıkıp çıkmayacaklarına dedim. Ne dedi biliyor musun bunun üzerine? Ki Onur'a güya biz hiç seçme şansı vermemişiz. Anladın mı? Yani seni kakalı... Ay çok özür dilerim. Yani seni zorla sanki ona yutturuyormuşuz gibi.
Anne gerçekten böyle söyledi mi?
Ya kızım başka türlü dese ben niye çıldırayım böyle?
Peki sen yanlış anlamış olabilir misin?
Kesinlikle hayır. Ben saf mıyım? Hadi yürü. Tabii. Hale bak. Tafralarından tafralarından geçiliyor.
Lütfen biraz sakin ol. Bak ne olur biraz sakin ol. Tansiyonum çıkacak.
Bir dakika, bir dakika. Adil olmak suç mu? Hı? Anneciğim adil olmak suç mu? Bana bak Yıldız. Ben her konuda her zaman senin tarafını tutmak zorunda falan değilim.
Bak hala konuşuyor. Hala konuşuyor.
Lütfen yenge.
Görüyorsun değil mi Haluk abi? Bu Yıldız'a da iyilik hiç yaramıyor yani. Şey yapayım ben, gideyim o zaman. Fikret abicim çantamı uzatabilir misin? Ben gideyim şeyden, oradan gitmeyeyim, şöyle arkadan dolaşayım. Ayrıca hiç kibarca konuşmadın. Sus!
Tamam. Tamam.
Evladım, sen kendinde misin?
Değilim anneciğim, değilim.
Yıldız, gel biraz hava alalım seninle hayatım, gel.
Evet evet iyi olur. Derin derin nefes al. Efendim buyurun.
Hayret bir şey ya. Babaanneciğim, bari sen anlat olanlara.
Vallahi ben de bilmiyorum ki oğlum.
Annenle Songül Hanım sizin ayrı eve çıkmanız konusunda konuşuyorlardı. Yengenin de marifetiyle tartışmaya başladılar.
Hata bende. Hata bende. Zaten annem bu ev konusuna sıcak bakmıyordu. Önce bir anneni ikna et, ondan sonra onları bir araya getir.
Yok yok yok, yok, kendini suçlama lütfen. Yani böyle olacağını nereden bilecektin değil mi?
Dayın haklı oğlum.
Peki babaanneciğim şimdi ne yapacağız?
Meraklanma. İkisini bir araya getirmenin bir yolunu bulacağız.
Hah, geldiler.
Merhabalar.
Anne? Nasıl geçti? Nasılmış Yıldız Hanım?
Çok iyi. Şeytan gibi maşallah.
Ne oldu abla? Ne mi oldu? Annemle Yıldız anne birbirine girdi.
Anne deme ona. Ona anne diyorsan eğer bana deme.
Ya ne oluyor? Niye girdiler birbirlerine?
İnanmıyorum, ne oldu? Ya 5 dakika şu Onur'la ev konusunu konuşmak için yalnız bıraktım. Ortalık birbirine girdi.
Hadi anlat tabii. Niye ayrıldın acaba? Niye Onur'la beraber başka yere gittiniz ev konusunu konuşmak için acaba? Vazgeçirmeye çalıştı değil mi seni?
Hayır. Hiç de öyle bir şey olmadı anne. Ben dedim ki eğer bu durum bize sıkıntı verecekse tamam kabul, burada yaşayalım dedim Onur'a.
Sen dedin. Kızım sen niye böyle bir şey diyorsun Allah aşkına?
Anne sen demedin mi Yıldız Hanım bu mevzu yüzünden hastalanıyor, rahatsızlanmıştır diye. Ben de huzursuzluk çıksın istemedim.
Ay Cinderella. Saflıkta son nokta. Tabii buna da hemen Onur atladı değil mi? Çünkü o da aslında anacı. Ama hiç de öyle anacı gibi gözükmüyor.
Onur annem bu duruma alışacak. Ben onu ikna edeceğim. Biz bu evden de çıkacağız, ayrı ev tutacağız dedi.
Canım. Ay gerçekten. Tabii aslında yakışan o. Yani ben Onur'dan hakikaten başka bir şey beklemiyordum. Ay niye bakıyorsunuz öyle? Ayol ben damadımı seviyorum. Ben annesiyle anlaşamıyorum onun o anasıyla.
Evet. Lale, çok mu kötü girdiler birbirlerine?
Kötü mü? Annem en son bitti bu iş, evlilik falan yok diye bağırıyordu.
Ne? Ay anne vallahi sana inanamıyorum ya. Ya nasıl böyle bir şey yaparsın sen?
Bana değil efendim. Bana bu hareketi yaptırana soracaksın. O sorunun muhatabı ben değilim. Dedim mi ah, aa başım, aa migren. Varmayın artık üstüme.
Tamam peki.
Ay migren. Nergis tut elimi kaldır beni. Ay, ah, tamam. Ay.
Ne yapacağız şimdi ya?
Ya eniştem kim bilir ne haldedir şimdi.
Şoka girdi Onur. Ya her şey çok yolundaydı. Güllük gülistanlık ya. Hiçbir sorun yoktu. Salona dönmemizle. Ya neler duydum. Sizinki rahatsızlık değil, sizinki hazımsızlık. Geğirin geçer dedi. Bitti, evlilik falan da yok dedi. Hem de İsmet babaannenin yanında. Rezalet.
Ay ne diyorsun? Kadın kesin şoka girmiştir ha.
Hem de nasıl?
Lale, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer annem bu kadar yükseldiyse, kızdıysa kesin damarına damarına basmışlardır ha. Ondan öyle olmuştur.
Abla tamam da nikah ne kaldı şurada?
Ben ne güzel yarın ev bakmaya gidecektim. Hayatımın hangi evresinde evleneceğim ben acaba? Hangi evresinde?
Ay tamam kuzum tamam dur bir sakin ol ya. Tamam dur. Ay bir kere de sorunsuz geçsin her şeyimiz ya. Dur sen merak etme biz alırız annemin sinirini minirini hallederiz. Üzülme tamam mı kuzum? Alırız. Alırız.
Daha iyi misin anneciğim?
Daha iyiyim yavrum.
Anne.
Hiç öyle bakma bana Onur. Ben bu aileye çok bile dayandım. Başından beri ne istiyorlarsa verdik. Düğünse düğün, takıysa takı. Ama yok buraya kadar.
Anneciğim, biraz mantıklı düşünelim mi?
İlk defa mantıklıyım biliyor musun Onur? Sen artık miras için Lale ile evlenmek zorunda değilsin. Paraymış, şirketmiş umrumda bile değil. Benim oğlumun hayatı her şeyden değerli. Ben burada sağlığımdan oldum ya.
Anne lütfen.
Baskı yapmıyorum işte Onur. Ya mutlu olsana. Aman o salak Erol da ne yapacaksa yapsın o şirketle. Aman aman onun olsun. Muhatap olduğumuz aileye bak. Ben Betül'ün maskarası oldum Onur. Koskoca Yıldız Sarıhan'ın düştüğü durumlara bak.
Anne istersen abartma.
Abartmıyorum Onur. Ben seni ağza beyefendi olarak yetiştirdim. Tamam bana yapılanları bırak bir kenara koy tamam. Ama biricik oğluma edilen hakaretleri bile sineye çektim ben.
Hangi hakaretler anne?
Yavrum o kadının sana demediği kalmadı ki. Ne sırıklığın kaldı ne cücüklüğün kaldı. Seni yalan söylemekle itham ettiler ben yine sustum.
Annem, o konuyu konuştuk ya. Bak beni yemeğe davet etti Songül Hanım. Çok nezaketli davrandı. Özür diledi. Pişmanlığını dile getirdi. Unuttuk. Sen de unutur musun artık?
Unutamam ben. Huzur bozulmasın diye bugüne kadar sustum ben. Sizinle yaşamak istediğimi söyledim diye başıma gelenlere bak yavrum. Hastalığımla bile dalga geçildi yani. Yapma yazık bana. Yazık.
Anneciğim kimsenin senin hastalığınla dalga geçtiği falan yok. Bak Lale de çok üzülmüş, çok huzursuzlanmış sen hastasın diye. Hatta şey dedi, yani annen çok rahatsızsa, mutsuzsa bu durumdan biz bu evde kalalım, başka bir eve çıkmayalım dedi.
Gerçekten mi? Yoksa seni mi deniyor acaba? Yok bilmiyorum Onurcuğum, bunlar analı kızlı pek bir kurnazlar. Aa.
Anneciğim niye beni denesin Lale? Sen iyice saçma şeyler düşünmeye başladın ama.
Bak oğlum, torunum kabulüm okey. Ama ne o kız ne o aile. Yok tamam artık davul bile dengi dengine canım. Dengi dengine. Vidi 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 pıt pıtı pıt pıtı bom bom bom. Yok olmaz. Olmaz.
Anne, canım annem. Ben yakın zamanda evleniyorum ya. Çok kısa bir zaman kaldı ya. O yüzden böyle ani kararlar vermeyelim, böyle fevri davranmayalım. Sen biraz şimdi sakinleş, dinlen sabaha kadar.
Tekrar konuşuruz seninle.
Peki oğlum.
Peki. Hadi iyi geceler.
Onur, ben seni çok seviyorum. Biliyorsun değil mi yavrum?
Biliyorum. Ben de seni çok seviyorum anne. Bak şimdi hiçbir şey düşünmüyorsun, tamam mı? Sakin sakin uyuyorsun, dinleniyorsun. Yarın konuşacağız.
Tamam, iyi geceler. Bu çocuk bu kıza çok aşık. Hayatta bırakmaz peşini. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben bunlarla? Benim gücüm yok ki, benim dermanım yok ki.
Harika bir proje bu Onurcuğum. Amerika'da örnekleri çok. Özellikle de New York'ta.
Biraz inceleme fırsatım oldu dayı tabii ki oradaki evleri. Yani feyz aldım diyebilirim. Ama benimki bittiğinde daha farklı olacak yani göreceksin.
Ama bu evler çok daha konforlu. Gerçekten başarılı. Tebrikler Apollo.
Sağ ol dayıcığım, sağ ol. Ben bu proje üzerine çok uğraştım, çok emek verdim. Beni heyecanlandırıyor. Yani bittiğinde ne demek istediğimi anlayacaksın. Gel.
Onur müsait misin?
Müsaitim, gel. Dayımı hatırlıyor musun?
Hatırlamaz olur muyum? Hoş geldin Haluk abi. Hiç değişmemişsin. Yoksa gençlik iksirini mi buldun?
Teşekkür ederim Pelin Su. Ama sen çok değişmişsin. Yoksa sen de zayıflama iksirini mi buldun ha?
Onurcuğum, peyzaj mimari bir arkadaşım öğleden sonra gelecek. Müsait misin?
Ben önce bir Lale ile konuşayım. Bir karar verelim, ona göre bakarız.
Onur, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Lale peyzajdan ne anlar? Ya sen bu projeyi batırmaya falan mı çalışıyorsun?
Pelin Su, bir sakin ol. Ben Lale'ye güveniyorum. Ayrıca kimden fikir alacağımı da sana soracak değilim değil mi?
Tabii. Çok affedersin. Özür dilerim. Ben öğleden sonraki görüşmeyi iptal edeyim en iyisi.
Et, iptal et.
Ederim.
Hoş geldin.
Merhaba canım. Resmen delirdi. Ya bu kız onun aklını başından aldı ya.
Gün geçmiyor ki seni kendi kendine konuşurken yakalamayayım. Vallahi gözlerimin önünde delirdin yani.
Evet delirdim. Delirdim. Sen de o dev ekranından yansıtırsın bunları. Ayrıca eğer ben delirdiysem gerçekten büyük bir kıyamet kopacak demektir minik kuş.
Bir dakika, senin gibi tepki vereceğim şimdi. Wow, çok korktum. <laughs> Ya kızım sen ateş olsan cümlen kadar yer yakarsın ya. Anca af kur.
Ay hatırlat da sana bir ara deyimler sözlüğü vereyim de ufkunu genişlet. Yani genişletmen gereken kısmı genişlet. Ayrıca sen ne saçmalıyorsun ya?
Ya sen ne saçmalıyorsun? Yok kıyamet kopacakmış da yok bilmem ne olacakmış da. Sen kendini ne zannediyorsun ya?
Hepiniz yakında ne olduğunu göreceksiniz. Bekle ve gör minik kuş. Bekle ve gör.
Aa, yemin ediyorum manyaklaştı bu kız. <laughs> Evet. Laf sokmak acıktırır. Yeni mottom.
Laleciğim, Songül Hanım nasıllar? Biraz daha sakinleşebildiler mi bari?
Pek sayılmaz. Yıldız annem nasıl?
Aynen. Ne yapacağız biz böyle dayı?
Vallahi bir an önce onları bir araya getirip barıştırmamız şart. Ben de bu konuyu konuşmak için buraya geldim. Ne olur bir şeyler düşünelim.
Yani ben bu akşam konuşacağım annemle bir kez daha ama sonuçta bizim hayatımız. İlişkimizle ilgili kararları da biz kendimiz alırız diye düşünüyorum.
Tabii ki bizim ilişkimiz ama bu şekilde anlatırsak kırılabilirler. Aynı zamanda sinirlenirlerse aralarındaki kavga daha da büyüyebilir. Bilemedim.
Lale doğru söylüyor Onurcuğum.
Şöyle düşündüm. Verdiğiniz kararlarda ve düşündüklerinizde çok haklısınız diyelim. Sanki böyle çok saygı duyuyormuşuz gibi. Ama biz birbirimizi o kadar çok seviyoruz ki hiç ayrılmak istemiyoruz. Sonra ben annemi iki üç böyle yalandan gözyaşı, böyle bir duygu sömürüsü, bir bebek düşer ama korkusuyla annemi yumuşatabilirim.
Bak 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 dayı, Lale'den ikna taktikleri öğreniyoruz. Aklımızda bulunsun.
Çözüm üretmeye çalışıyorum. Bu yüzden bir anda aklıma geldi.
Laleciğim, bunun da pek faydası olacağına inanmıyorum. Yıldız benim kız kardeşim, onu çok iyi tanıyorum. İnadı inattır. Songül Hanım'a gelince o da güçlü, dediğim dedik bir karakter yani. Yani anlayacağınız kısacası bir köprüde iki keçi. <laughs>
Aynen öyle dayı. Vallahi çok doğru analiz yaptın. E peki ne yapacağız böyle?
Siz onları yumuşatsanız bile sonra kim önce özür dileyecek krizi yaşanacaktır.
Mesela benim annem asla özür dilemez.
Mesela benim annem asla özür dilemez.
Bak şimdi aynısını söylüyor ama nasıl yapacağız ki bu şekilde? Hani böyle söylüyorsun ama annemin anlattığı kadarıyla zaten ilk özür dilemesi gereken Yıldız anne.
Annenin anlattığı kadarıyla işte. Benim annemin anlattığı kadarıyla da ilk özür dilemesi gereken Songül anne. İkisi de olayları kendi çerçevesinden değerlendirdiği için biz kim haklı kim haksız şu an göremiyoruz, anlayamıyoruz.
Ama Onurcuğum sen benim annemi çok iyi tanıyorsun. Mesela benim annem çok dobra bir kadındır. Ne yaşadıysa öyle aynen anlatır. Şimdi haksız olsa bunu da söyler bana. Ama söylemedi.
İşte benim annem de acayip dobradır. Haksızsa haksız olduğunu söyler. Ha, haklıysa da hakkını savunur.
Ben anlamadım yani. İki kişi var olayda. İkisinden birinin özür dilemesi gerekiyor. Biri suçlu. Nasıl bulacağız?
Yani evet haklısın, biri yalan söylüyor da işte kim? Yani nasıl bulacağız biz bunu?
Bana öyle bakmayın çocuklar. Tamam ben oradaydım ama bu olayın nasıl başladığını anlayamadım yani. Ama bir şey söyleyebilirim. Bu tartışmadaki en büyük suçlu Betül'dür. Kesinlikle ortalığı o karıştırdı.
Şimdi Betül Hanım'ın da sizin akrabanız olduğunu düşünürsek...
Hı. İşte bu. Bak kaç dakikadır konuşuyoruz. Olayı çözdü Lale. Yani eğer bizim akrabamız böyle bir şey yapıyorsa otomatik olarak annem suçlu. Çok güzel.
Yok, suçlu demeyelim. Doğru anlıyorsun ama yani yaklaşıyorsun da bir sonra uzaklaşıyorsun. Suçlu demeyelim de ilk özür dilemesi gereken kişinin annen olduğunu söylemeye çalışıyorum canım.
İyi de tatlım. Şimdi masum bir kadıncağız var ortada. Sırf akrabası diye neden bu ona mal ediliyor onu anlayamadım şu an.
Masum olduğunu hiç kimse bilmiyor ki. Değil mi bir tanem?
İyi de eğer suçu ispatlanmadıysa o hala suçsuzdur. Suçsuzluk karinesi. Değil mi bebeğim?
Vallahi biz böyle çözüm ararken iyice sarpa sardık yani. Bu şekilde diyorum, çözüme gidemeyiz.
Bebeğim. Evet çok haklısın. Biz böyle çözemeyeceğiz de. Yani kendi içimizde daha kim haklı kim haksız karar veremiyoruz. Biz onlara bırakırsak yandık.
Vallahi dayıcığım, çocuk artık okula başlayacak. Biz belki evleneceğiz.
O da belki dayı yani bir ihtimal. Ne yapacağız biz böyle?
Benim bir fikrim var çocuklar.
Aa.
Gerçekten mi?
Dayı söylesene, niye bekliyoruz? Anlat.
Bütün söylediklerimi harfiyen yerine getireceksiniz.
Ben bütün harfleri bir araya getiririm.
A'dan Z'ye sıkıntı yok.
Şimdi iki keçimiz var.
Çok iyi. Mantıklı.
Dayıcığım sen şimdi bunun işe yarayacağına emin misin?
Yani en hızlı ve kesin sonucu böyle alabileceğimizi düşünüyorum.
Yani denemeye değer.
Yani bence de.
Ama burada tabii sadece size değil, diğer aile fertlerine de iş düşüyor.
Tamam, ben Nergis'le ablamı hemen bağlarım.
Tamam ben de babamla babaannemi bağlarım.
Aman Betül duymasın.
Ha yok, yengem duymaz. Tabii o yüzden Filiz'in de duymaması gerekiyor. Yani inandırıcılık açısından hayatım.
Tamam. Madem öyle. Tamam. O zaman plan başlasın.
Başlasın. Bu arada şeyi söyleyeceğim sana. Telefonda da dedim ya birkaç şey danışacağım diye.
Hı?
Şey diyorum. Artık beraber çalışmaya başlasak mı?
Şunlar gibi.
Sen çok güzelsin. Sen ne kadar güzelsin. Ah. <coughs> Alo, Üç Çiçek buyurun efendim. Ah, hastaneden arıyorsunuz. Evet, süslemeler için. Sabah görüştük efendim, kızlarım orada. Nasıl görüşmedik mi? Emin misiniz? Hayır, belki sizle değil ama başka biriyle biz görüştük. Başkası arayamaz mı? Öyle mi? Tamam, akşama doğru orada oluruz. Bir küçük bir yanlış anlaşılma olmuş sanıyorum efendim. İyi günler. Vay be! Vay be, pes! Pes, nasıl kandırdılar görüyor musun? Nasıl kandırdılar? Bak benim dalgınlığıma geldi çünkü ay, o Nilüfer'di tabii. Ay o Nilüfer'di. Ben de diyorum niye böyle böyle konuşuyor? Tabii atlattınız beni öyle mi? Ben size şimdi sordum. Sordum ben size şimdi.
Annem arıyor, sessiz ol. Sakin. Hı. Efendim anneciğim?
Ha Nilüfer, neredesiniz yavrum? Ben hastanedeyim.
Hastanede misin? Ne yapıyorsun anneciğim sen hastanede?
Bir şeyler unutmuşsunuz da onları getirdim hastaneye.
Bir şey unutmuşuz. Ama anneciğim biz süslemeleri falan bitirip çıktık.
Ay öyle mi? Sizin elinizde ne kadar çabuk böyle. Hemen her şeyi bitiriveriyorsunuz. O zaman ben gideyim de bir sorayım. Memnun kalmışlar mı bu süslemelerden?
Yetkiliyle mi görüşeceksin? Anne ne gerek vardı şimdi?
Nilüfer ne karıştırıyorsunuz siz?
Bir şey karıştırmıyoruz anneciğim.
Lale'yi versen bana.
Lale'yi mi?
Ha? Onur'la buluştu değil mi? Kapat şu telefonu, kapat.
Tamam, kapatıyorum anneciğim.
Ne oldu Nünüm?
Ya var ya, bu anneme de yalan söylemeye gelmiyor ya.
Anladı mı yine?
Anladı vallahi. Ay dur hemen Lale'yi aramam lazım benim.
Vay.
Ha? Telefonu meşgul. Ay Lale ya, bittik biz.
Eyvah, yarın da dükkanı açıyoruz ha.
İyi değil mi?
Annem arıyor. <clears throat> Efendim anneciğim.
Kızım sen neredesin?
Neredeyim ben? Niye böyle soruyorsun anne?
Nasıl sorayım Lale? Sen bana yalan söyleyip Onur'la mı buluşuyorsun yavrum?
Planladığımız gibi Onur'la konuşmaya
Geldim ama tartıştık, ayrıldım de.
Lale? Lale kızım cevap versene bana.
Ay, anne, evet Onur'la buluştum. Anne çok özür dilerim ya yalan söylediğim için.
Ama Lale ben ne diyorum sen ne yapıyorsun yavrum?
Anne çok haklısın ya. Çok haklısın, bitti bu iş. Ayrıldık biz.
Nasıl bitti?
Anne eve gelince konuşuruz tamam mı? Yolda şey yaparım ben.
Yavrum peki şimdi sen nasılsın? İyi misin yani şimdi sen?
Anne ne olur sonra konuşalım, arayacağım.
Tamam. Oldu, bekliyorum.
Ay çok üzüldü, sesinden belliydi ama mecburuz.
İkna oldu mu acaba?
Kesin oldu.
Planımızın bu bölümü tamamdır çocuklar.
Vallahi dayıya bak ya. Bak dayı.
Şimdi Onur annesinin tarafını tuttu. Bak bizim kız da dayanamadı. Kavga ettiler. Anacı bu. Bu adam anacı.
Anne, ne oldu?
Ne olacak? Bizimkiler hastaneye gitmemişler. Onur'la buluşmaya gitmişler.
Gerçekten mi?
Ay daha büyük oyna gerçekten mi diye. Sanki bilmiyorsun Allah aşkına kime neyi anlatıyorum.
Ay anne gerçekten haberim yoktu benim.
Bırak ya, ben kime neyi anlatıyorum Allah aşkına. Onur neyse ne. Onur'la çok büyük kavga etmişler bunlar. Bayağı tartışmışlar falan. Ayrılmışlar öyle diyor kız.
Şaka yapıyorsun. Niye öyle, ne olmuş?
Ne olacak? Kesin tabii kavga ederken kız beni savundu. Onur da tabii anacı olduğu için Onur da annesini savundu.
Yok canım, bu yüzden kavga etmeleri çok saçma.
Saçma mı? Nasıl yani? Sen böyle bir durumda beni savunmazsın öyle mi? Kavga etmezsin yani beni teslim edersin kılçıksız.
Anneciğim öyle değil. Nereden aldın, nereye getirdin? Onur eniştemin annesini savunmasına saçma diyorum.
Anacı. Yazıyorum şuraya. Başka niye tartışsınlar? Anacı, anacı.
Evet, ben ilk adımı attım. Sıra sende Onurcuğum.
Tamam ben şimdi annemi ararım da. Yani ne kadar inandırıcı olur bilmiyorum. Hadi diyelim ki tartıştığımıza inandı. Benim senden ayrılmak istediğime inanmaz ki şimdi.
Niye?
Yani benim senden kolay vazgeçemeyeceğimi biliyor.
Ya Onur çok tatlısın.
Sen daha tatlısın.
Evet, ikiniz de tatlısınız. Ama Onur haklı.
Ah.
Ona dolaylı yoldan bu haberi ulaştırmamız lazım.
Tamam dayı, güzel söylüyorsun da. Yani nasıl yapacağız bunu?
Ya lütfen ama bak lütfen. Kapatalım konuyu bitsin.
Evet ya konuşmayalım. Bundan sonra hiç konuşmayalım Onur.
Ne demek bu?
Nasıl ne demek? Gayet açık değil mi?
Ya aa gençler ne olur aa gerginliğe bak lütfen. Kuzen ne oluyor lütfen?
Ya ne olacak kuzen? Biz Lale'yle anlaşamıyoruz. Olan bu.
Onur, böyle konuşma lütfen.
Konuşsun ya. Allah aşkına. Ben zaten olmayacağının çok farkındaydım. Annemin dediği gibi. Anlaşamıyorum işte seninle.
Ya asıl ben seninle anlaşamıyorum ya. Bu ne be? Yalvaracağım mı ben sana şimdi ha? Yalvarmıyorum Lale. Bak yeter artık burama kadar geldi. Sen bitiriyorsun annem başlıyor. Annesi bitiriyor o başlıyor. Dayı artık gerçekten burama kadar geldi.
Bir şey bilme ihtimali var mı acaba ya?
Ya Lale lütfen aynı şeyleri konuş konuş döndür döndür. Bıktım artık sıkıldım ya.
Ay Lale, Onur ne biçim ne yapıyorsunuz siz ya lütfen.
Ya dayı bu bitiyor annesi başlıyor. Annesi bitiyor bu başlıyor. Vallahi artık çok yoruldum ya. Bak bir şey söylemediysem nezaketimden söylemedim. Kibarlığımdan söylemedim ama yeter ya. Bitsin. Bitti. Hadi bitti tamam ne diyorsan söyle hadi. Hadi.
Onur.
Sanki annem beni sokağa fırlattı attı. Gidiyorum ben be.
Aman gidersen git.
Annem beni sanki sokağa fırlattı. Sokağa fırlattı sanki. Bu neymiş ya? Telefonumu ver.
Ha.
Telefonumu ver. Ver telefonumu.
Lale.
Bitti be. Ne kararmış be.
Hala söyleniyor ya.
Aa Lale. <laughs> Geliyorsun haber vermiyorsun.
Ne haber Filiz?
İyi. Ne oldu ya sana?
Onur'la tartıştık.
Aa niye?
Ya tabii senin hiçbir şeyden haberin yok. Yıldız anneyle annem bayağı kavgaya tutuştular, birbirlerine girdiler.
Ne diyorsun? Aa hiç haberim yok.
Sonra biz de onları barıştıralım derken...
Siz tartıştınız. Tamam canım. Allah Allah olur böyle şeyler. Barışırsınız ya. Tamam hadi gel hatta ben sizi barıştırayım hadi.
Yok. Biz ayrıldık biz.
Ne? Ayrıldınız mı?
Ayrıldınız mı? Ayrıldınız mı? Ayrıldınız mı?
Aa, benim sesim şu an bir duvara çarpmak suretiyle bir yankı mı yaptı? Neyse, ne demek ayrıldık? Olur mu öyle şey ya?
Filizciğim böyle olması en doğrusu olacaktı. Biz kararımızı verdik yani.
Olmaz öyle şey. Vallahi bak sinirleniyorum ben. Sen amişsin yani. Senin üzülmemen gerekiyor. Gideceğim şimdi Onur'un odasına konuşacağım yani Onur'la.
Sakın öyle bir şey yapma tamam mı? Ne olursun yapma.
Ne demek yapma ya? Biz mi üzülelim? Hep biz mi üzülelim yani Lale?
Bak Filiz, bizim cool olmamız lazım tamam mı? Zaten ayrılık fikri benden çıktı yani ben karar verdim.
Öyle diyorsun. Ya bakayım buraya. Bak tamam siz ayrılmış olabilirsiniz ama biz ikimiz kankayız tamam mı? Biz ayrılmadık yani. Sen beni istediğin zaman ara tamam mı?
Sen de ara be. Sen de ara beni.
Gözü olanın gözü çıksın be. Vallahi gözü olanın gözü çıksın sizin ilişkinize.
Hayırlısı böyleymiş Filiz. Ne olur bak kendini üzme, tamam mı?
Bir şey diyeyim mi? Kesin bu sizin ilişkinizde var ya, o sarı çıyanın gözü vardı yani. Ben nasıl üzülmeyeyim şimdi? Biz sarı gelinleri olacaktık. Gideceğim basacağım odasını, dağıtacağım masasını şimdi ha onun.
Bak Filiz, aramızda kalacak bu, tamam mı? Kimseye bir şey söyleme. Neyse ablam bekliyor beni. Gitmem lazım.
Tamam. Ara beni.
Gerçek dostum be sen. Hadi görüşürüz.
Ara beni. Ara. Şu an bir yankı yok. Demin oldu. Allah Allah ya. Üf.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.